Şimdi gençler aklınızda bulunsun. Bazı bilgiler var ki bunlar dikkatlice dinlenilmesi gerekiyor. Siz şimdi iki binli yıllarda doğdunuz. Bilmiyorsunuz bu C H P'nin ne mal olduğunu. Muhalefet partisi iyi bir parti zannediyorsunuz. Mesela bu P K K'nın ilk oluşum temellerinin atıldığı bin dokuz yüz yetmiş dört Ankara Tuzluçayır toplantılarında Başbakan C H P'li Ecevit'ti. Söylediklerimi tekrarlamayacağım. Dediklerimi geriye sardırıp yazıp girip Google'dan veya başka bilgi kaynaklarından bulabilirsiniz. Bunların hepsi kamuoyuna mal olmuştur. O yüzden C H P zaten iktidar olamıyor gençler. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında mesela Diyarbakır Fisköy'ünde P K K'nın ilk kuruluş toplantısı yapıldığında Başbakan yine C H P'li, mezarında ters dönsün, Ecevit'ti. P K K'yı kuran yirmi iki tane komünistten on tanesi C H P'li Türktü. Kürtler kurdu diyorsunuz da bu C H P'li Yahudi soyu, onların içerisindeki Yahudi soyundan olan kendini Türk diye bize çakmaya çalışan çakma Türklerdi. bin dokuz yüz doksan bir yılında P K K'yı meclise sokan yine bu C H P'lilerdi. Eski S H P adıyla İsmet İnönü, Sağır İsmet'in oğlu Erdal İnönü, Gargamel. bin dokuz yüz seksen üç yılında P K K'nın ilk silahlı kahpe eylemini gerçekleştiren Kızılbaş Mahsun Korkmaz. Araştırın, heykelini Diyarbakır Lice'ye dikti bu C H P'liler. Mecliste Tören Birliği, şeyde pardon Tunceli'de Tören Birliği sırasında askerlerin arasına dalarak kendini patlatıp sekiz tane askeri şehit eden ilk canlı bomba Malatyalı o neydi o karının adı? Kızılbaş Zeynep, Zeynep Kınacı. Heykelini Tunceli'ye diktiler onun. Yine kim dikti? C H P'liler. Bingöl Karayolu'nda mesela otobüslerden indirilip kahpece şehit edilen otuz üç tane askerimiz için P K K'yı kınamayan, onlar için herhangi bir kamuoyuna yazı sunmayan yine bu namussuz C H P'lilerdi. Başbakan Tansu Çiller döneminde tutuklanan P K K vekilleri için protestolar ve eylemler yaptılar bu adamlar. Seçilmiş türbanlıları, bak seçilmiş türbanlıları meclisten kovdular. Ama bu H D P K K'lıları seçilmişler diye mecliste tutup onlara destek çıktılar. Ya bunları bilin gençler. P K K'lı terörist ve diğer bölücü silahlı komünist sol örgü militanlarını hapisten çıkaran Rahşan Affı ile yine Ecevit'in kendisiydi. C H P'nin başındaydı. C H P bunları yaparken çocuklar, Türkiye'de ne AK Parti diye bir parti ne de Tayyip Erdoğan diye bir başkan vardı. Bunları yazın bir kenara. P K K kendisi gibi kökü dışarıda olan C H P zamanında kuruldu. C H P zamanında meclise sokuldu. C H P zamanında affedildi. C H P zamanında idamlardan kurtarıldı. Apo'yu hatırlayın. İşte Apo'yu C H P'liler yakaladı. İşte şey ne o mezarında ters dönsün. Çişini tutamayan bir tane İbbene vardı. İbbene. O yakaladı dediler ama onun zamanında İdam kaldırıldı sırf bunlara dokunulmasın diye. Bu H D P K'lılar tutuklandığı zaman P K K'lılardan çok C H P'liler tepki gösterdiler bu olaya. Her kapatılan P K K partisi sonrası yeni açılan partiye tek destek veren yine bu C H P'lilerdi. yüzde seksen, yüzde yetmiş oy aldılar İzmir'den, oradan buradan, Aydın'dan falan. H D P kapatılsa bile ismi değişip yenisi kurulacak kravatlı teröristlere destek verenler yine C H P ve C H P'liler olacak, göreceksiniz. C H P'ye oy veren on üç milyon kişiden bir tanesinin P K K ve D H K P C'ye kötü bir şey söylediğini, yazdığını ben ne gördüm ne de duydum. Bunların vatan millet demesi bir genelev sermayesinin ben bakireyim demesiyle eşdeğerdir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunları yazın kenara. Karakollar basılıp yirmi beş tane, yirmi beş otuz tane asker haberleri gelmiyor diye kuduruyor bunlar. Polis, asker şehit edilmiyor diye bunlara hatta içlerinden böyle kendi kendilerine kahralıyorlar. Onun için iki binli yıllarda doğup şu anda yirmi yirmi beş yaşında olup sabah akşam hükümete saldıran gençler. Biz Atatürk'ün askeriyiz, zıpla zıpla zıplamayan Tayyipçi deyip ortalıkta kurbağa gibi zıplayanlar. Bu söylediklerimi gidin bir araştırın. Ondan sonra düşüncelerinizi tekrar yeniden bir revize edin. Tamam mı gençler? Hepiniz bu vatanın evladısınız, gerçekleri görün. Kılavuzu kargı olanın burnu poktan kurtulmaz. Bunların peşinden giderseniz sonunuz ya karakol ya yurt dışı. Allah'a emanet olun.